Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Niğde'deyiz. Niğde'de Niğde yarım maratonuna geldim. Ve 10K koşacağım. Evet, böyle böyle yerlerde, böyle hiç koşulmamış yerlerde yarışların yapılması çok güzel. Buralarda işte halkı biraz hareketlendiriyor. Yani çevredeki insanlar görüyor. Bu yarışları desteklemeliyiz. O yüzden de buradayım. Ve sakatlıktan sonra bir yarışa girmemiştim. İlk defa bu ayakkabıları giydim hatta. Şimdi yarışacağız ama öyle çok basmayı düşünmüyorum. Sakatlık geçti ama biraz kilo aldım. Biraz antrenman eksiğimiz var tabii. Onları yavaş yavaş toparlayacağız. Ama bir şeyler deneyeceğiz tabii. Böyle bir 4.30'lara falan çıkarım, şöyle bir görürüz. Ama burada olmak, burada koşmak güzel. Evet bakın, herkes ısınıyor şu anda. Mersin'den gelmişler. Mersin Running burada. Herkes burada keyifli bir koşu yapmaya gelmiş. Hava güzel. Sıcak bir hava ama buralar 1200 metrede falan şu anda. Dur bakayım hemen. Aynen. 1283 metrede olduğumuz için buralar bir tık daha serin. Daha yukarı çıktık daha serin olurdu tabii. Oo, benim rakip gelmiş buraya. <laughs> Ne haber?
Fatih ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Bu arada çok sık görüşürüz.
Nasıl keyif? Nasıl keyifler?
Keyifler iyi ya, biraz hastayım da.
Ha.
12 10'a kaydoldum.
10 kay. Bam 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 gideceksin. Abi niye 10'a kaydoluyorsun ya? Niye 10'a kaydoluyorsun?
Ha doğru ya ama sen varsın diye.
<laughs> Benim yaş grubum ya.
Senin için genelde koşayım mı?
Ha?
Genelde koşayım.
Genele koştum abi.
Hastayım ama ya nasıl koşayım?
<laughs> Sağ ol, inşallah inşallah.
Neyse ben sağlıcakla dilerim.
Eğleneceğiz inşallah.
Onun dışında her şey yolunda gidiyor.
Merhabalar, nasılsınız? Nasıl keyifler?
Birazdan ısınma için
Geldik, çok mutluyuz, çok keyifli.
Ne güzel yarış oluyor değil mi burada böyle?
bulunduğu alana davet edeceğiz ve ısınmamızın ardından
Güzel ama sıcak olacak büyük ihtimalle.
Biraz sıcak olacak evet.
sizleri parkurlarımıza uğurlayacağız.
10K biraz sıcak olacak.
Bir saat var daha bizim
Evet, gelenek startı
Aynen aynen.
starta, birazcık
1K ile olacak.
Hazır mıyız?
perişan olacağız. Yeterince hazırız.
Ardından 10K startını vereceğiz ve sonrasında
Süpersiniz, süpersiniz.
Çok güzel hazırlandık.
da 5K startını veriyor olacağız.
Bizim sıkıntımız 0 metre rakımdan 1200 metre rakıma geldik.
Aynen, şimdi onu söylüyordum.
Burada İnşallah 5.
1300 metredeyiz.
6. kilometrede patlamayız.
Yok yok, bir şey olmaz. 10K'da bir şey olmaz.
<laughs> Başarılar diliyorum.
<laughs> Sağ ol, size de size de.
Bir hatıra fotoğraf çekinsek olur mu hep beraber?
Tabii ki tabii ki.
Açmış, hoş geldiniz.
<laughs> Siz de buradasınız efendim.
Biz de buradayız. Niğde'de iyi bir ilk olur da olmaz mıyız?
Evet, burada bir ekip daha var. Oo, eğlence burada galiba. Oo. <laughs> Nasıl keyifler?
Bomba gibi.
Hazır mı? Nereden geldik?
Mersin.
Oo, süper süper süper. İşte böyle yarışların olması çevre illerdeki insanların daha rahat gelmesi demek. Hep İstanbul'da yarış zor oluyor değil mi? İstanbul'da, Antalya'da falan. Evinizin dibinde.
Mersin'de İsportur'a gelmiştir ama Adana aktarmalı gelmiştir.
Aynen.
Biz de buradan aktarma aktarma gidiyoruz.
Süpersiniz süpersiniz. Görüşürüz. Hadi başarılar. Heh.
Evet. Merhaba hocam.
Merhaba, ne haber abi, nasıl keyifler?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim.
Niğde'deyiz, harika.
Evet hocam, şimdi ilk 60 yaşından sonra ilk defa sizin bir videonuzu izledim.
Süper.
Orada asla durma, koş diyorsunuz. 60 yaşından sonra başladım ve 4 yıldır koşuyorum.
Harikasın.
Bugün burada sizinle tanışmakta bana nasip oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl koşmak ne kadar zevkli değil mi?
Harika bir şey. Bütün enerjini veriyorsun.
Süpersin. Harikasın, harikasın.
Harika hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Süpersin.
Eyvallah.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Çekinebilir miyiz?
Gel abi gel. Ne haber?
Teşekkürler.
Size aboneyim ben.
6
Evet, süper.
Harika.
yıldır, 7 yıldır Fatih Hoca'nın sayesinde koşuyorum. Kendisine gerçekten teşekkür ediyorum.
Süpersin.
Milyonlarca, yani olmasa da binlerce kişiye gerçekten ön ayak oldu. Teşekkür ediyorum.
Süpersin, süper.
Niğde memleketim, burada da tanıştığımız için daha da
Eyvallah, eyvallah, görüşürüz, gel abi. Ve Mersin Running de buradaymış. Vay, ekip burada. Ne yapıyorsunuz?
Selam.
Her yerde karşılaşıyoruz valla.
Öyle oldu selam.
Ama şu anda biz sizin evinize geldik değil mi? Size yakına geldik.
Mekandayız.
Mekan.
Hoş geldin.
Burada tantuni var mı? Yok burada tantuni. Orada da yiyemedik gerçi.
Geldiniz diyoruz artık. Çok az bir zaman kaldı startı.
Aynen aynen. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Niğde'deyiz. Niğde'de Niğde yarı Maratonu'na geldim. Ve 10K koşacağım. Evet, böyle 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 yerlerde, böyle hiç koşulmamış yerlerde yarışların yapılması çok güzel. Buralarda işte halkı biraz hareketlendiriyor. Yani çevredeki insanlar görüyor. Bu yarışları desteklemeliyiz. O yüzden de buradayım.
Sahnenin önüne davet ediyoruz.
Evet. 21K startı veriliyor biraz sonra arkadaşlar.
Öncesinde ardından sizi parkuru alacağız. Çok erken girdiniz bu arada. Biraz önce de söylemiştim.
Bakın.
Bir 10-15 dakikalık gecikme de çok iyi ya. Maşallah süper.
21K startı. Hazır mıyız efendim? Süpersiniz, süpersiniz. Başarılar. Bu arada 21K'da Niğde Valisi de koşuyor arkadaşlar.
Rakibisi. Evet Sayın Valim, sporcularımıza söylemek istediğiniz çok şey vardır.
Evet, öncelikle yurdumuzun birçok farklı ilinden bize teşrif eden çok kıymetli sporcu arkadaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir ilki yapıyoruz. Bu anlamda da çok mutluyum. Kazasız belasız olsun diyorum. Bir daha katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Haydi bakalım. Bravo, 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 süper.
Burada benim yüzümden triatlona başlayan biri daha. <laughs> Ne kadar zevkli ama değil mi?
Çok zevkli.
Biraz masraflı ama.
Kesinlikle.
<laughs> Ama işte bu ufak çocuğa aynen buna rol model olacaksın sen.
Ama altından kalkacağız. Geleceğin triatloncusu olacak inşallah.
O seni
Zaten onun için yapıyorum abi.
Beta Enerji Adana yine aramızda işte.
görünce o da koşmaya başlayacak. Koşacaksın değil mi?
O Adana Running süper.
<laughs> Süpersin hadi. <laughs> Bravo bravo.
Hoş geldiniz.
Evet, 21K'yı gönderdik arkadaşlar. Şimdi sıra bizde. Ama böyle bir 50 dakikamız falan var. Biraz sıcak olacak. Onun için 10K güzel seçim olmuş. Demin de gördüğünüz Niğde Valisi de koşuyor arkadaşlar. O da 21K koşacak. Ve hatta startı verdik, gönderdik. İşte böyle valiler olursa, onlara çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Bilecik'ten gelen sporcularımız Bilecik'e selamlarını gönderiyor.
Böyle valiler olursa bu yarışlar çok gelişecek. Bu Böyle koşu sektörü çok gelişecek. Spor gelişecek. Bu arada ben Niğde'ye dağcılık zamanı çok gelirdim. Çünkü burada Aladağlar var arkadaşlar. Burada benim bir sürü zirvem var. Demirkazık'a çıktım. İlk burada başladım dağcılığa. Yani o yüzden Niğde'ye gelip burada alışverişimizi yapıp sonra biz Aladağlara çıkardık. Mutlaka doğa sporlarından hoşlanıyorsanız Aladağlar dünyanın en iyi merkezlerinden biridir. Sayısız zirve var. Yani her seviyeye göre zirveler var. Emler zirvesine biz en son koşarak bile çıktık. Öyle zirveler de var. Onun için Niğde'ye geldiyseniz Aladağlara mutlaka gidin. Orada trekkingler de yapabilirsiniz. Ya da kaya tırmanışları yapabilirsiniz. Onun için buraları mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Evet, şimdi 10K için yavaş yavaş ısınmaya başlayalım. Benim biraz daha fazla ısınmam lazım. Dizi ısıtmam lazım. Beli ısıtmam lazım. Isınmak önemli arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, bu arada yarışlardan Argeus'un bu karavanını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakın arkada canlı yayın var. Böyle Kapadokya'da falan olacak mı böyle?
Hep oluyor zaten ya.
Ha, hep oluyor mu zaten ya? <laughs> Bir sonraya da teşekkür ediyoruz. Hep oluyor çünkü bunlar. <laughs> Evet, buradan yarışları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda tabii online olarak telefonunuzda da takip ediyorsunuz. Yarışın şeylerine girdiğiniz zaman Argeus varsa direkt online olarak onlar veriliyor. Hadi bakalım, şimdi koşu kıyafetimizi giydik ve yavaş yavaş ısınalım biraz. Evet. Isınmamızı böyle Niğde sokaklarında yapıyoruz. Biraz sonra bam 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 gideceğiz burada. Nasıl gidiyor bunlar? Sabah sabah koşuyorlar falan ya. Değil mi? Ne güzel değil mi?
Saçması. Kaçta koşacaksınız abi?
Biraz sonra başlayacak. 8 dakika sonra.
Kaç kişi var toplam?
Toplamda 500 kişi falan var. Şimdi böyle koşacağız. Zaten bir kısmı gitti.
Bor tarafından da geleceksiniz.
Evet, yavaş yavaş yerimize geçelim.
Ve kolay gelsin parkurda. <laughs> Evet, startın verilmesine son 7 dakika. Hocam sen kalk Bursa'dan gel buraya.
Elimizden geldiğince eğlenceli bir şekilde yarışı tamamlayacağız. Hedefimiz birincilik.
Vallahi merak etme. Birincilik de ikincilik değil.
Evet, burada Niğdeli milli sporcularımız da varmış. Nasılsınız? Hazır mıyız? Her zaman hazırız değil mi? Süpersiniz.
Evet, 21K'dan Sayın Niğde Valimiz de start aldı.
Ne koşuyorsunuz normalde?
Evet.
3000 engel. Vay, süper.
Şimdi de startı vermek üzere, evet.
4 sene sonra olimpiyatlara gidiyor muyuz?
Niğde İl Emniyet Müdürümüzü bekliyoruz.
İnşallah, süpersin. Hadi bakalım.
Kendisi burada olacak. K için hazır mıyız? 2, 1 ve işte start veriliyor. Haydi bakalım. Evet, bu arada
Evet. Özlediğimiz yarışlara başladık. Hadi bakalım.
10K yine her zaman gibi hızlı bir şekilde başladık. Şu anda 3.45, 3.50'lerle gidiyoruz. Özlemişim ben. Evet, ilk kilometre 3.45. Tamam. Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo. Ve Polat dede de buradaymış. <laughs>
Zehirlenmişim oğlum.
Aferin sana. Oh. Su önemli. Evet. Yarım maraton lideri geliyor. Bravo. Evet, demin yarım maraton ikincisi geçti. Şimdi üçüncü. Bravo. Bizim de 4 kilometreye yaklaştık. Bravo. Bravo. Nasıl keyifler?
Süpersin. Yokuş aşağı parkuraya gidiyor.
Biraz sonra döneceğiz. <laughs>
Nabız da güzel. Dönüşte aynı yokuşu çıkmazsa sorun yok.
Aynen. Devam.
Çok iyi gidiyorsun. Yetişmek için keyfimi bitirdim sana.
Maratoncu adam biraz hastaymış. Hadi bakalım. Şuradan dönelim. Evet. 10K dönüş. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet, tam 20 dakikada döndük. 20 dakika 30 saniye. Bu tempoyu tutturabilir miyiz bilmiyorum çünkü yokuş şimdi. Çok da önemli değil. Ha. Bravo hocam. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bravo.
Antrenman.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo. Evet, 7. kilometreyi de düzgün bir tempoda bitirdik. Kaldı 3. Bravo, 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 bravo. Bravo. Evet. Son 1,5 kilometre. Ama burada yokuşlar başladı. Gelirken 3'lerle geliyorduk. Şimdi 4.30'lara düştük. Bravo, bravo, bravo. Bravo.
Hadi abi kolay gelsin.
Bravo. Where are you from?
Indonesia abi.
Bravo. Ne oldu? Ne oldu? Yoruldum. Bravo. Bravo, yaş kaç abi? Teşekkürler. Yaş kaç? 60. Helal olsun be. İşte bu işte. Süpersin. Evet. Buralar hep yokuş. Bravo. İşte kadınlar birincisi. Helal olsun. Bravo. Ve bir finişe daha geliyoruz.
İnşallah burada diyoruz ki sakatlık olmasın, kimsenin ayağına taş değmesin.
Oh. Sakatlıktan sonra güzel geldi valla.
Başarıyla bitirsinler yarışları. Vallahi neler yapıyorsunuz hocam, biraz anlatır mısınız? Değil tabii ki.
Ve bu da bitti.
Tabii ki. Yani şu anda sağlık için spor yapmaya devam ediyoruz diyorsun.
Kadın birinci geliyor. Kadın birinci. Kadın birinci.
Tamam. 21 mi?
Oğlum. Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sporculara başarılar dilerim.
Bravo.
Eyvallah. Teşekkürler.
Evet.
Evet, bu da bitti. Ama yeni başlıyoruz.
Daha kalabalık şekilde sporcularımızı göreceğiz demiştik ve daha yoğun şekilde gelmeye devam ediyorlar.
42 dakika süper. Sonlar yokuştu. Önler de yokuştu. Onda da hızlı olduk.
Birazdan daha da kalabalık şekilde göreceğiz.
Ama özlemişim ya. Çok özlemişim ya. Basmayacaktım ama yine bastık tabii.
İşte bir 5K, bir 10K, evet süper.
Ama antrenman eksiğimiz var.
Hemen ardından bir başka 10K sporcumuz daha finişe geliyor.
Hiç önemli değil. Keyfini çıkardık. Yani ona rağmen buna rağmen demeyeceğim. Çünkü şu anda çıktım, keyfini çıkardım ya. Böyle yapın arkadaşlar. Ah. Oh be. Evet, şöyle bir daha sağa girelim. Bravo. Bir soğumamızı yapalım. Hızlı yarış çünkü. Soğu soğu.
Oğlum.
Oh, nasıldı yarış?
Çok iyiydi de son bir kilometre yokuş.
Yokuştu mu? <laughs> Ya giderken iyiydi ama.
Yordu. Çok iyiydi.
<laughs>
Ama hızlı bir yarış oldu. Güzel oldu.
Aynen aynen. Güzel oldu, güzel.
Sadece son ama seni izleyenler trail idmanı yapanlara çok koymadı.
Tamam tamam aynen.
Yani mesela
<laughs> Ben buralarda biraz...
3.50 pace çıktım burayı.
Oo maşallah.
Var da.
<laughs> İyi, nasıldı yarış?
Valla 3 sene önce 2.05 ile başladım. Senin sayende şu an 1.20 ile koşuyorum.
<laughs> Süpersin dostum, süpersin.
Daha ne diyeyim?
Bravo. Bravo.
Ya. Hoca fırçayı atar.
Bırakma, bırakma.
Fırçayı atar böyle.
<laughs> Kötü yakalandık.
<laughs> İşte böyle acımasız hoca. Ne yaptın? Nasıldı?
Sakin, iyi. <laughs> Sakinleşelim.
<laughs> Bravo, bravo, bravo.
Abi süperdi. Söyleyebilirim. Beklentinin çok üstünde. Bravo. Her şeyle süper organizasyon.
Değil mi abi? Aynen öyle. Organizasyon süper.
Çok iyiydi.
Zaten tecrübeli organizasyon.
Çok iyiydi. Kesinlikle emeklerine sağlık herkesin.
Ortam da güzel. Yol bol.
Yol çok iyiydi.
Kocaman yolda koştuk.
Ben seni tanıyorum.
Merhaba. Merhaba, nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi, ilk maratonum ama eşim daha çok takip ediyor.
Süpersin.
Harikasın. Geldiğim için teşekkürler.
Süpersin, sen de sen de. Görüşürüz. Bravo. Bravo, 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 bravo.
Harikasın.
Bravo.
İşte bu. Vallahi bitti, billahi bitti. Son 30 metre, haydi. Haydi. Bravo. Bravo. İşte bu. Yapma.
Bravo.
Harikasın hocam, tebrikler.
Bravo, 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 bravo.
Bravo, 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 bravo. Evet.
Vali de geliyor. Bravo, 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 bravo.
Süper. Ve Sayın Valimize de tabii ki kurdele açıldı. Evet. Bravo.
Sayın Valim, yarış nasıldı?
Yarış gayet güzeldi. Çok güzel bir yarış oldu.
Şey nasıldı? Parkur nasıl?
Parkur da gayet güzel. Parkurun giderken sol tarafı zaten gölgelik olduğu için rahat koştuk.
Aynen.
Gelirken de aynı şekilde.
Hafif yokuş oluyor dönüşte.
Evet, dönüşte hafif bir yokuş oldu ama güzel parkur.
<laughs> Aynen abi, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah.
Sağ olun, sağ olun.
Eyvallah.
1K kadınlar genel klasmanda üçüncümüz.
Ve ödül töreni arkadaşlar. Evet, yaş grubunda 3.
Hepsi için alkış istiyorum. Kocaman alkışlarla biz Nazan Elçin oluyor ve birincimiz Aleyna Sarıkaya oluyor.
olmuşum. Ve güzel sürpriz oldu valla.
Alkışlarla geliyor sporcularımız. Ve kocaman bir alkış efendim sporcularımıza geliyor. Ve erkeklerde üçüncümüz.
Sağ olun.
Onu birçok kişi tanıyor. Her zaman ona asla durma diyoruz. Fatih Topçu. İkincimiz Serkan Sarmış ve birincimiz Ahmet Bayram.
Merhabalar. Merhaba.
Evet.
<laughs> Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Asla durma. Evet, süper Fatih.
Evet. Özlemişiz be.
Değil mi? Vallahi süper.
Evet abi, tebrik ediyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Şampiyon.
Hiç bitmesin.
Süpersin valla.
Evet, harikasınız.
Tebrikler, tebrikler.
Üçüncümüz Selahattin Akdemir.
Evet.
İkincimiz İsmail Kabak ve birincimiz Murat Taşkıran alkışlarla geliyorlar.
Üçüncülük bana Madalyamızı aldık arkadaşlar. Özlemişiz be. Allah, şimdi burada toparlanıp güzel bir yemek yeriz. Sonrasında Kapadokya'ya gidiyorum arkadaşlar. Kapadokya'da 4 gün Kapadokya'dayım ve Kapadokya Ultra Trail'in bazı parkurlarında değişik çekimler yapacağım. Oralarda güzel şeyler yapacağız. <laughs> Görüşürüz, görüşürüz.
Hocam görüşürüz.
Bol şans, görüşürüz. Evet ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Böyle yarışlara gelin gelin.
Evet, kocaman alkışlar sporcularımıza geliyor tabii ki.
Çok zevkli oluyor. Lokal yarışlar, bunlar da büyüyecek. Ama bugünlük bu kadar.
Enerjiniz hiç bitmesin diyerek sizleri uğurluyorum.
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Yusuf Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Biraz önce şaka